<clears throat> Can'ın Mutluluğu. Güneşli, sıcacık bahar günlerinde her yer kuş cıvıltılarıyla şenleniyormuş. İster istemez bu harika hava herkesin içinde bir kıpırtı uyandırıyormuş. Parklar çocukların neşeli oyunlarıyla daha bir canlanıyormuş. Çocuklar top oynuyor, bisiklet sürüyor, çeşitli oyunlarla eğleniyormuş. Can çok yumuşak kalpli, güler yüzlü bir çocukmuş. Tek isteği bir bisikletinin olmasıymış. Bu yüzden güzel günlerde parka gidip bisiklet süren çocukları imrenerek seyrediyormuş. Can, anne ve babasının ona bisiklet alacağı günü ümitle ve sabırla bekliyormuş. Buna rağmen bu ara alamayacaklarının farkındaymış. Çünkü babası ve annesinin işleri o kadar kazançlı değilmiş. Bu yüzden de Can anne ve babasını hiç sık boğaz etmiyor, bisiklet isteğini erteliyormuş. Nasılsa annesi ve babası zamanı geldiğinde ona bisiklet alacaklarmış. Can'ın annesi bir kafede garsonluk yapıyormuş. İşini çok sevse de istediği kadar kazanmıyormuş. Ama yaşamlarını sürdürebiliyorlarmış. Tek sorun çocukları Can'ın isteklerini biraz geç yerine getirebilmeleriymiş. Ama Can öyle anlayışlı ve iyi bir çocukmuş ki anne ve babası onunla kıvanç duyuyormuş. Annesi Can'ı mutlu etmek için aldığı bahşişleri bir kenarda biriktiriyormuş. Ama hala Can'a bir bisiklet alacak kadar parası yokmuş. Tek ümidi çalıştığı kafede dişe dokunur bir bahşiş toplamakmış. Böylelikle bisiklet için eksik kalan parayı tamamlayabilecekmiş. Sabah işe gitmek üzere oğlu Can'ı şefkatle öpüp kucaklamış. Can da annesine iyi işler dileyerek sıkıca sarılmış. Annesi evden ayrılınca Can heyecanla çantasına atıştıracak bir şeyler koyup hızla parka koşmuş. Hemen bir banka oturup bisiklet süren bir çocuğu hayran hayran izlemeye koyulmuş. Birden izlediği çocuk bisikletiyle birlikte düşüp yere kapaklanmış. Can çocuğun düşüşüne üzülmüş ve hemen çocuğun yanına koşup yerden kalkmasına yardımcı olmuş. Can, "İyi misin? Canın acıyor mu?" diye sormuş. Çocuk gülümseyerek Can'a bakmış. "Teşekkür ederim, çok iyiyim" diye karşılık vermiş. Can ve çocuk yerdeki bisikleti kaldırmışlar. Çocuk da "Benim adım Cenk, ya senin adın ne?" diye sorduktan sonra Can çocuğa ismini söylemiş ve kısa bir sohbetten sonra hemen kaynaşmışlar. Bir süre sonra Can Cenk'e dönmüş. "Bisikletin çok güzel.
Cenk, teşekkürler, istersen biraz sürebilirsin demiş. Can, gerçekten mi? Cenk, tabii ki gerçek, hadi al demiş. Can sevinçle bisikleti alıp parkın etrafında sürüp durmuş. Öyle mutluymuş ki bisikletin üstünde rüyada gibiymiş. Cenk ve Can sırayla bisikleti sürüp birlikte çok neşeli bir saat geçirmişler. Cenk, benim artık eve dönmem gerek. İstersen yarın yine parkta buluşup bisiklet sürebiliriz demiş. Can sevinçle, tamam, yarın parkta olacağım demiş. Vedalaşıp ayrılmışlar. Can eve dönerken çok mutluymuş. Belki bir bisikleti yokmuş ama bugün bisiklet sürüp hevesini az da olsa almış. Cenk'in de yüzü gülüyormuş. Can sayesinde çok eğlenceli zaman geçirmiş. O sırada bir başka erkek çocuk oyuncağını parkın içinde akan dereye düşürdüğü için çok üzülmüş. Oyuncağını dereden alamadığı için hüngür hüngür ağlıyormuş. Cenk çocuğun sesini duyup hemen yanına gitmiş. Çocuğu tanımıyormuş ama kendisi böyle mutluyken birinin ağlamasına dayanamamış. Cenk, neden ağlıyorsun demiş. Çocuk da oyuncağım yere düştü ve ben onu alamıyorum demiş. Cenk, bunun için ağlama, suya girip alabilirsin oyuncağını. Çocuk, hayır suya giremem, sudan çok korkarım ben demiş. Cenk, o zaman ben senin için alırım ama sen de ağlamayı bırak lütfen demiş. Çocuğun akan gözyaşları dinmiş, yerini gülümsemeye bırakmış. Cenk bisikletini bir köşeye bırakmış, hemen ayakkabılarını ve çoraplarını çıkartmış. Korkusuzca derenin içine girip çocuğun oyuncağını sudan çıkarmış. Çocuk oyuncağını eline alınca çok mutlu olmuş. Çocuk, teşekkür ederim, adın ne senin demiş. Cenk, rica ederim, benim adım Cenk, ya senin adın ne demiş. Çocuk Okan demiş. Okan kendisini tanıttıktan sonra birlikte oyuncağıyla oynamayı teklif etmiş. Ama Cenk'in acelesi olduğu için teklif için teşekkür edip Okan'ın yanından ayrılmış. İki çocuğun yüzünde de gülümseme varmış. Okan oyuncağına kavuştuğu için mutluymuş. O da evine gitmek için parktan ayrılmış.
Tamam.
Yolda küçük bir kız çocuğu ile karşılaşmış. Kız yaya geçidinden karşıdan karşıya geçmek istiyormuş ama korktuğu için bir türlü harekete geçemiyormuş. Okan hemen kızın yanına gitmiş. Ben de karşı tarafa gidiyorum, istersen birlikte geçelim demiş. Kız Okan'a gülümseyerek bakmış. Yayalar için yeşil ışık yandığında birlikte karşıdan karşıya geçmişler. İkisi de yolun diğer tarafına geçtikten sonra araçlara gülümseyerek el sallayıp teşekkür etmişler. Kız, teşekkür ederim bana yardım ettiğin için. Benim adım Elif demiş. Okan, adı Elif'miş. Okan, rica ederim, ışık olan yerde karşıdan karşıya geçmeye korkmana gerek yok. Yayalar için yeşil yandığında rahatça geçebilirsin. Ha bu arada benim adım da Okan demiş. Okan ve Elif birbirlerinden gülümseyerek ayrılmışlar. Okan'ın yüzü eve giderken hem oyuncağına kavuştuğu için hem de Elif'e yardım ettiği için gülümsüyormuş. Elif ise karşıya güvenli bir şekilde geçmenin mutluluğu ile mahallesine varmış. Elif o gün parkta oynamaya gitmiş ama arkadaşları orada olmadığı için parkta canının sıkılacağını düşünerek eve erken dönmüş. Eve geldiğinde ev darmadağınmış. Elif kendisini iyi hissettiği için önce hareketli bir müzik açmış. Sonra kolları sıvayıp annesi işteyken ona sürpriz yapmak için neşeyle evi toparlayıp yerleri silmiş. Üstelik ev mis gibi kokuyormuş. Tozları da aldıktan sonra her yer pırıl pırıl olmuş. Annesi eve döndüğünde çok sevinecekmiş. Sonunda Elif'in annesi işten çıkıp eve gelmiş. Elif'in annesi kapıyı açıp eve girmiş. O kadar yorgunmuş ki etrafa hiç bakmamış bile. Gidip üzerini değiştirmiş ve eline temizlik malzemelerini alıp salona gelmiş. Elif'in annesi odaya girdiğinde gözlerine inanamamış. Asık yüzünde birden bir gülümseme belirmiş. Elif'e dönüp, evimizi sen mi temizledin güzel kızım? Ellerine sağlık demiş. Elif annesinin yüzünde tebessüm oluşturmanın mutluluğunu yaşıyormuş. O sırada Elif'in kardeşi Mine her şeyden habersiz odasından çıkmış. Annesini hiç böyle güler güler gözlerle görmediği için hemen atılmış.
Mine, "Anne, arkadaşıma gidebilir miyim?" demiş. Annesi hiç itiraz etmeden gülümseyerek Mine'ye arkadaşına gitmesi için izin vermiş. Mine öyle mutlu olmuş ki annesi Mine'nin mutluluğu karşısında daha çok sevinmiş. Mine evlerine çok yakında oturan arkadaşı Sinem'in yanına gitmiş. Mine'nin yüzünde kocaman bir gülümseme varmış. Mine okuma yazmayı yeni sökmüş olmasına rağmen kitap okumayı çok seviyormuş. Arkadaşı Sinem ise okumayı Mine kadar iyi beceremiyormuş. Bu yüzden biraz üzgünmüş. Mine boş kaldığı zamanlarda Sinem'e kitap okurmuş. Sinem, "Ben de senin gibi okumak istiyorum" demiş. Mine Sinem'e daha iyi okuması için yardım etmiş. Neredeyse saatlerce çalışmışlar. Sonunda Sinem okumasını Mine sayesinde daha da geliştirmiş. Uzun süredir aşamadığı eşiği Mine sayesinde devirmiş. Sinem'in mutsuz yüzünde kocaman bir gülümseme belirmiş. Mine de Sinem'in yüzünün gülmesine sevinmiş. Mine mutluluk içinde evine dönmüş. Sinem okumayı iyice öğrenmenin hazzını yaşıyormuş. Birden evlerinin bahçesinde bir kağıt parçası görmüş. Eline almış, artık okumayı söktüğü için yazılara merakla göz gezdirmiş. Kağıtta bir kayıp köpek ilanı varmış. O sırada arkasında hav hav diye bir ses duymuş. Bir de bakmış ki karşısında duran köpek ilandaki köpeğe çok benziyormuş. Kağıdı alıp köpeğin yanına gitmiş. Gerçekten de bu hayvan ilandaki köpekmiş. Neyse ki kayıp ilanında köpeği kaybedenlerin adresi de varmış. Sinem'in yaşadığı mahallenin kafesinin adresiymiş. Sinem gülümseyerek köpeği kucaklamış. Köpek de Sinem'in onu eve götüreceğini anlamışçasına Sinem'in yüzüne bakıp ona gülümsemiş. <laughs> Fotoğrafı tutuyor. Sinem kayıp köpeğin sahibini yaşayacağı sevinci düşündükçe daha mutlu oluyormuş. Sinem ve kayıp köpek sonunda kafeye gelmişler. Sinem kafeden içeri girmiş. Kafe sahibi köpeğini karşısında görünce sevinçten çığlık atmış. Köpeğin adı Duman'mış. Duman da sahibini görünce Sinem'in kucağından atlayıp sahibine koşmuş. Sinem hem köpeğin hem de sahibinin böyle mutlu olması karşısında çok sevinmiş. Köpeğin sahibi Sinem'e gülümseyerek teşekkür etmiş ve kurabiye ikram etmiş. Duman da Sinem'e sanki teşekkür ediyormuşçasına etrafında zıplayıp duruyormuş.
Duman aslında kafenin maskotuymuş. Uzun süredir Duman kafede olmadığı için kafenin işleri durgunmuş. Çünkü kafe müşterileri hem Duman'ı sevip hem de orada vakit geçirmekten keyif alıyorlarmış. Kafenin ve Duman'ın sahibi hem çok sevdiği köpeğine kavuştuğu için hem de işleri açılacağı için çok memnunmuş. Gerçekten de kafe sahibinin tam da istediği gibi olmuş her şey. Duman'ın kafeye dönüşü kısa sürede mahallede duyulmuş. Herkes Duman'ı özlediği için kafeye adeta akın etmiş. Kafe dolup taşmış. Hem Duman'la oynuyor hem de siparişler verip keyifli zamanlar geçiriyorlarmış. Kafenin böyle dolup taşması hem kafe sahibinin hem de çalışanlarının işine geliyormuş. Kafede çalışan garsonların hepsi o gün oldukça iyi bahşiş almışlar. Bu garsonlardan biri de bisiklet sahibi olmayı arzu eden Can'ın annesiymiş. O gün Can'ın annesi çok yorulmuş ama kafede herkes gibi o da gülümsüyormuş. Çünkü verilen bahşişlerle Can için biriktirdiği paranın eksik kısmını tamamlamış. Artık güneş batmış ve kafenin kapanma saati gelmiş. Herkes çok yorgunmuş ama yüzler gülüyormuş. Can'ın annesinin keyfine diyecek yokmuş. Herkese iyi akşamlar dileyip kafeden çıkmış. Heyecan içinde kendisini bisikletçiye atmış. Her yer gıcır gıcır, renk renk bisikletlerle doluymuş. Can'ın annesi oğluna en güzel bisikleti seçmek istiyormuş. Tüm bisikletlere uzun uzun bakmış. Hepsi o kadar albeniliymiş ki bir türlü karar veremiyormuş. Sonunda satıcıya dönüp kocaman gülümsemeyle "Şu bisikleti istiyorum" demiş. Satıcı bugün ilk bisikletini sattığı için kendisini tutamayıp kahkahayı patlatıvermiş. Bisikleti güzelce paketlemiş. Can'ın annesi ödemeyi yapıp yine kocaman bir gülümsemeyle evin yolunu tutmuş. Can evde annesinin gelmesini bekliyormuş. Sonunda kapı çalmış ve Can yüzünden eksik olmayan gülümsemesiyle annesine kapıyı açmış. Kapıyı açar açmaz annesinin yanında duran kocaman paketi görmüş. Annesi paketle içeri girmiş. "Anne, "Bu senin için. Hadi aç paketi," demiş. Can büyük bir heyecanla paketi açmaya başlamış. Sonunda paketi açtığında gözlerine inanamamış. Can'ın zaten gülen yüzü daha da gerilmiş ve gözleri ışıl ışıl parlamış. Hemen annesine sarılmış. Annesi belki de Can'dan daha çok sevinmiş. Hem çok sevdiği oğlu Can'ın tek isteğini yapabilmenin hem de Can'ın yüzünde oluşan keyfi görmenin heyecanını yaşıyormuş. Can'ın sevinçten içi içine sığmıyormuş. Bir an önce sabah olmasını istemiş. Çünkü bisikletini parkta doya doya sürmek istiyormuş. Can o sabah neşe içinde uyanmış. Bisikletini alıp hemen parka gitmiş. Parkta Cenk onu bekliyormuş. Cenk Can'ın bisikletini görünce onun adına sevinmiş. Birlikte zevk içinde bisikletlerini sürmüşler, yarış bile yapmışlar. Can'ın iyi niyetle Cenk'e dokunduğu el dönüp dolaşıp yine Can'a gelmiş. Can öyle bir iyi bir çocukmuş ki sonunda mükafatını almış. Çok istediği bisikletini sabırla beklemiş. Bisikleti olmadığı için hiç mutsuz olmamış. Anne babasını hiç üzmemiş, hiçbir zaman yüzünden gülümsemeyi eksik etmemiş. Çünkü biliyormuş ki üzülüp ağlamak onu bir bisiklet sahibi yapmayacakmış. Siz de Can gibi yüzünüzden gülümsemeyi, etrafınızdakilere yardım etmeyi ihmal etmeyin. O kocaman gülen bir dünya olacağınızı unutmayın.